Bu çok komik. Daha önce hiçbir erkeğe yemek yapmamıştım. Hatta kocama bile.
Ha?
Ha? Yüce Tanrım.
Nerede?
Kim?
Kim olduğunu biliyorsun.
Trevor.
Sakın!
Tanrım, Trevor ne oldu?
Bu Ivan. Eski kocan değil mi?
Ne?
Bunu neden yapıyor? Seninle yattığım için öyle değil mi? Şimdi her şeyi anlıyorum. Ben seni beceriyorum, o da beni beceriyor. Nerede? Dolapta mı saklanıyor? Yatağın arkasında mı? Nerede?
Neden bahsettiğini bilmiyorum bebeğim.
Ah, bana bebeğim deme. Evet bebeğim. Senin için acınası hayatımı değiştireceğim. İstediğin her şeyi yapacağım bebeğim.
Biliyor musun? Bunu hak etmiyorum.
Ne yaptın peki?
Hey!
Evlenme teklif ederken bunu cüzdanından mı çaldın?
Canın cehenneme. Bahşiş kavanozuma bunu sen bırakmıştın.
Saçmalık!
Onu almamı istediğini sanmıştım.
Yalan söylemeyi kes T V.
Bunda abartacak ne var? Bu lanet olası bir fotoğraf.
Bu adamın var olmadığını söylüyorlar. Bu adam var diyorum.
Trevor, Trevor, gerçekten ben neden bahsettiğini bilmiyorum.
Eski kocandan bahsediyorum. Ivan!
Kim? Balık tutarken yanında duran bu adam mı?
O fotoğrafta ben yokum.
Trevor, burada senin fotoğrafına bakıyorum. Elinde balık olan şişman gözlüklü bir adamla duruyorsun.
O ben değilim.
Trevor, bu sensin. Bak.
Seni yalancı fahişe seni.
Hemen git buradan. Lanet ucube.
Bana onunla bir oyun oynadın. Seni lanet olası yalancı seni.
Kes artık bağırmayı, kes. Lanet olası. Doktordan neden korktuğunu anladım. Çünkü sen lanet bir kaçıksın.